Merhaba arkadaşlar, bugün oyundaki en küçük hataların ikinci bölümü geliyor. Eğer bu arada on like gelirse üçüncü bölümü de gelebilir. Bunu söyleyeyim öncelikle. Arkadaşlar e, bence seviyorsunuzdur ya oyundaki en küçük hataları. E, ilk bug'ımıza geçelim hemen. İlk bug'ımız Surge'den. Düzeltmişler mi tam bilmiyorum. İnşallah düzeltmemişlerdir. Çünkü ben neredeyse her üç günde bir bu bug'ı yapıyorum ben. İnşallah şey olmamıştır, gitmemiştir. Şimdi göstereceğim ne yapacağımızı. Arkadaşlar bir de yüz elli aboneye özel ne yapacağımızı buldum. Kodla dünya sıralamasına değil, bir çıkartana kadar bal yedim videosu yapacağım. Tabii size yüzlerimi göstermeyeceğim. Bu inança kalmış arkadaşlar. Ben yüzümü göstermek isterdim ama bizde özel bir kamera falan olmadığı için ee, ben de maalesef şey yapamayacağım. Şimdi arkadaşlar hemen ultimi doldurmam lazım. Dolmadan diyecektim de. Arkadaşlar bunların hepsini öldürüyoruz ilk öncelikle. Şunu göstereyim. Hızlıca öldüreyim. Ama bir tane ultimiz kalması lazım hemen. Tamam. üç, iki, bir. Hadi be. İnşallah kalkmamıştır. Bu kalkmış ya sanki. Arkadaşlar video uzun olsun istemiyorum cidden. iki saat boyunca yüklenmiyor. Videonun uzun olması gerçekten çok sıkıntı. Tamam, bir ultimiz var. üç, iki, bir, go. Arkadaşlar kalkmış bu herhalde ya. Herhalde kalkmış bu. Çünkü bunların üzerinden tam zıpladığınızda şey oluyordu. Ee, hepsi ilk önce hiç yerinden kımıldamıyordu, sonra kımıldıyordu. Yine yapacağım. Çok uzun oldu ya video şimdiden. İlk bug'ımızdan bu kadar uzunsa. Bakayım kaç dakika. Bakamıyorum. Heh, yaptım arkadaşlar, gördünüz mü? İlk öncelikle yerinden kalkmadılar, sonra şey oldular. Gördünüz gördünüz. Tamam tamam tamam. Şimdi arkadaşlar çıkış yapıyorum. Bunu geçen videoda söyledim mi bilmiyorum. Kontrol etmekten de üşeniyorum.
Mister Bat says hi.
Bibi. Brawl Stars'ın en cool karakterlerinden biri.
Tough as nails, hard as a rock.
Ulti dolduruyoruz büyüyle. Biliyorsunuzdur ya bunu bunu. Herkes söylüyor neredeyse. Bir ben söylemedim. Ben de onu söyledim işte. Bibi ile şunu duvara yapıştırıyorsunuz. Eğer biliyorsanız atlayabilirsiniz videoyu.
Bil, bilmeyenlere söylemek istedim bunu. Şuradan bir biye vurabilirsiniz.
Bubble trouble!
Gördüğünüz gibi. Dolduruyorum.
Bubble!
Gördüğünüz gibi vurabiliyorum. Orada dokuz yüz seksen gözüküyor. Bakın dikkatli izleyin.
Chew on this!
Bu Brock'ta da oluyor ama benim e, aksesuarım olmadığı için yapamadım Brock'ta. Tamam.
On
Bu, bu işte.
Bubble trouble!
Arkadaşlar bir de şimdi deneme mağarasına gireceğiz. Deneme mağarası diyorum arkadaşlar. Karıştıracağız bazı şeyleri. Dostluk maçı oluşturuyorum. İnşallah karışır diye dua ediyorum ilk öncelikle. sekiz bit alıyorum. Pardon, deneye bastım yanlışlıkla. Hadi çık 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 çık. Seçiyorum. Şimdi bununla hmm, şey soygun. Bir tane rastgele bir şey yapacağım. Arkadaşlar ilk öncelikle ulti dolduracağım. Ulti doldurduğumda geliyorum. Arkadaşlar ultimi doldurdum. Bayağı bir ses var oyunda. Şimdi buraya koyuyorum ultimi. Gel. Kaç azaltıyor? beş yüz seksen iki. Ee, bakalım. dört yüz kırk sekiz, beş yüz seksen iki. Yaklaşık yüz hasar arttırıyor. Bunun Jessie'nin tatlıyla karıştırırsak ne olur? Merak ediyorum cidden. İnşallah karıştırabiliriz yani. Ben kötü karıştırıyorum.
We can do this! We can do this!
Şok atışı bu muydu?
Build and brawl!
Olmadı ya. Ben hiç iyi karıştıramıyorum arkadaşlar. Bana bakmayın.
We can do this!
Jessie'yi seçmişiz bir de Allah'ım. Neyse çıkacağım bundan şimdi de. Oyun kendime. Neyse çıkıyorum. Bunu vazgeçtim. Bunu diğer videoda yaparız. iki dakikalık boşa gitti. Başka hangi bug'ımız vardı? Carl'la yapmıştık ya.
Eat my scrunchie!
Emz'le var mıydı?
Hashtag boring. Does someone here unfollow me?
Emz'le vardı ya herhalde bir tane, dur. Hatırladım şu an. Bunu başka yerden görmüştüm bunu. Emz'le bak.
I'm only here for the trophies.
Birilerini de biliyor.
Gotta get rid of that smell.
Ulti dolduruyorum. Evet, ulti doldurdum. Sen bu beni öldüreceksen ultimi basacağım.
I will destroy you!
Biliyorsunuzdur bunu da.
Bakın hala kalpler falan havada. Kalpler, kalpler falan havada.
They say she's too wrapped up in herself.
Bir dakika.
Hashtag haters. Try my new perfume.
Pip'le de bir tane vardı. Yok, yanlış bastım. Neyse.
Hashtag no filter.
Pip'le de bir tane vardı.
I'm so gonna win everything.
Pip'i biliyorsunuz.
I'm so sorry.
Nani. Nani'nin arkadaşı da Pip. Nani ile ulti dolduracağım. Arkadaşlar bunu bazı kişiler e, onaylamamış olabilir. Ama ben gördüm bak. E, şu an öldüğümde ağır çekimi alın. Küçük bir pip çıkıyor oradan. Ağır çekime sıfır yirmi beşe alın. Göreceksiniz o pipi. Arkadaşlar mesela Lord Enzel'de bunu doğrulamamıştı ama bu doğru yani. Küçük bir pip çıkıyor. Bakın dikkatli bakın. sıfır yirmi beşte küçük bir pip çıkıyor oradan. Lord Enzel buna doğru bakmamış. İyi. Tamam, vuralım bunu. Tamam. Tamam. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Ee, bunun devamı için on like atmayı unutmayın. Videoda sekiz dakika oldu. Ben kısaltırım onu. Biraz kısaltmam lazım. Ee, bir çıkartana kadar bal yedim videosu. Brawl Pass alacağım ilk öncelikle. Tamam mı? Brawl Pass alacağım. Şu kutuları açacağım arkadaşlar. Şu kutulardan çıkmazsa da, şu bütün kutulardan çıkmazsa da artık şansımıza gideceğiz yani. Ben Lord Enzel gibi dokuz yüz elli taş alamam. Kusura bakmayın. Video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay diyeyim hemen. Bay bay.